İşte ev burası. Niye getirdin bizi buraya? Çünkü burada katil var.
Nasıl yani?
Katil mi var? Evet. İşte. Hadi gidelim. Sus. Kapı niye kapandı?
Evde hayalet olabilir mi?
Sanırım. Evet. Katil var.
Aman tanrım.
Hadi gelin şu odaya gidelim.
Tamam, gel gidelim.
Gel.
Bu oda niye dağınık?
Katil bu ya da keyif yapmış.
Orası sallandı, gördünüz mü?
Hayır.
Nasıl ya?
Belki de doğru söylüyor.
Arkadaşımız kaçırıldı.
Ne?
Arkadaşımız kaçırıldı.
Gelin buraya.
Kaçın.
Gel buraya.
Aa, arkadaşımız kaçırıldı.
Sıra sizde.
Kaçın.
Gelin buraya. Gelin buraya.
Fırsat bu fırsat.
Aha, arkadaşımız bayılmış.
Çığlık Reis gelmeden onu kurtarmalıyız.
Tamam o zaman. Nereye kaçıyorsunuz?
Oğlum, sen orada değil miydin?
Bundan kaç tane var? Işınlanma özelliğim var ya. Kaçamazsınız. Gelin buraya. Hayır. Allah'ım sana şükürler olsun.
Çabuk kaçın.
Gelin buraya. Hayır. Onları nasıl kaçırdım ya? Aha, kapı kapalı değilmiş ve kilitli de değilmiş. Gelin buraya.
La.
Neredesiniz?
Allah yakalanacağım. Adar Adar. Ne oldu ne oldu? Yakalanacağım.
O zaman gel yanıma.
Tamam geliyorum.
Kesin burada birisi vardır. Hii. Yok. Tüh be. Nerede acaba bu? Başka yerlerden de sesler geliyor. Neredesin? Burada yok. Lan gel buraya.
Olamaz, Ahmet yakalanıyor.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ne oldu lan?
O iş bende.
Tava ne alaka ya?
Çığlık reisi pişireceğim.
Ne? Sen yamyam mısın?
Çığlık reisin yumurtası daha güzel. Arkadaşlar gelin, akşam yemeğimiz hazır.
Acaba ne var yemekte?
Çığlık reis var.
Ben bunu yemem.
Niye? Adar sen yer misin peki?
Yiyeyim.
İkimiz de yamyamız. O zaman diğer bölümde çığlık reisi yeriz.
Tamam. Beni olaya karıştırmayın. Ben hiç yemem.
O zaman diğer bölümde görüşürüz.
Eğer beni 25 abone yaparsanız Çığlık Reis 1 sezon 3 bölüm yayında.